Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Speed Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Speed Simulator. Speed Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sabahın köründe kalktım. O yüzden sesim kötü olabilir. <clears throat> Saat dokuzda kalktım. Kalktım. Niye arkadaşlar biliyorsunuz mu? Çünkü ben İstanbul'a gideceğim bugün. O yüzden son video çekeceğim. İstanbul'da gerçek hayatta Cihangir'de video çekeriz. Bu videoları da yüklesem iyi olur. Abi ben oraya nasıl geçeceğim ya? Arkadaşlar kod girelim bence. Kodumuzu girelim. Speedy iki yüz otuz K. Lan yanlış oldu kod. Kodumuzu yanlış girdik. Peki. Abi ya. Ne zaman ben gelişeceğim? Ne zaman ben gelişeceğim? Ne zaman ben ünlü olacağım? Ne zaman ben ünlü olacağım arkadaşlar? Ben ne zaman ünlü olacağım? Çok merak ediyorum. Aa, aa. Yok. Hi hi. Dın dın dın. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Arkadaşlar onun sesi beni şeyi gaza getirdi ama roblox haritasında yok ya. Arkadaşlar bilmiyorum, konuşasım yok ya. Kotik, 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 kotik. Ay beynim çıktı ay. Bir saattir koşuyorum arkadaşlar. Beynim çıktı. Ay beynim çıktı. Olamaz, beynim çıktı. Ah, beynim. Beynim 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 koptu benim. Lan buraya nokta mı normalde? Ben fark ediyorum. Arkadaşlar normal koşuyorum. Normal yürümüş gibi ama. Bir de bunun bir de bunun elmasını değiştirmişler. De, oh beş levelim arkadaşlar. Aslında çok kötü bir level. Tik tik.
dört de verim arkadaşlar. Blik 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 blik. Ben hepsini buradan kattım. Benden bir şey yok. Kaçış yok. Arkadaşlar yavaş bir genişme başladım. Ama aman ne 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 ne. La bu sıfır gördüğünüz benden daha azdı. Ben bunu proyacağım. Bütün şeyim silmiş. Her şeyi kapıyor bu da. Her şeyi kapıyor. Abi şu öğrenmiştim. Arkadaşlar hiç işte değil ama bir yerler gideceğim. Fotoğraf atarım. Fotoğraf atarım arkadaşlar. Fotoğraf atarım. Fotoğraf atarım size. Haberiniz olsun, fotoğraf atarım ha. Arkadaşlar sağ üstte kıyıda kamera var. Göremiyorsunuz ama. Aslında ben bunu telefonla oynuyorum normal. Arkadaşlar ateş bizi. Atlayamadık. Arkadaşlar hop. Atlayamadım, atlayamadım, atlayamadım. Ah tamam, atlayamadım. Şuraya çıkacağım. Patit. Aa, patileri attım ama olmadı. Of, bir saat bir şey ya. Peki nasıl oldu? Arkadaşlar bir saniye videoda öğrendim. Arkadaşlar kodu öğrendim. Arkadaşlar şu an yazıyorum kodu. iki yüz altmış. Az önce yazdım ama. Tamam. Tamam, beş yüz games'imizi kazandık. Bir de aha. Arkadaşlar hızlanmaya başladım. Hmm. Hızlanmaya başladım arkadaşlar. Dı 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 dı. Aman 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 ne ne aman aman ne ne aman aman ne ne ne. Andre other front frey fin dokuz dayfa makafindi yasamrindi fry fry. Ana iki yüz elli k likes likes. Ben gruba katılmam lazım.
Gruba katılmam. Katılmam ki arkadaşlar, ben gruba katılmam. Katılmam, ben grupsuz bir şekilde adamım. Aslında benim arkadaşım var ama. Ba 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 the face. Eee, Sabahta ve şunun önünden geçiyorum arkadaşlar. Bir günde dünya dolaşıyor bunlar. beş beş dakikada iki bir dakikada ya yirmi saniye dünya geziyorlar bunlar. Çok pro bunlar. Arkadaşlar ben aslında Roblox harcamıyorum ama Roblox'um var ama ben Roblox harcamak istemiyorum. Ama Roblox'larım bitti arkadaşlar. Haberiniz olsun, Roblox'larım bitti. Karakterlerim de hepsi silindi. Harcadığım oyunların da hepsi gitti. Ne yapacağım? En başta almam gerekiyor. Hepsi. Hmm. Bir de çok ses çıkartıyor bunlar. Tamamdır arkadaşlar, onun sesini tuttum. Şuraya biraz açalım. Tamam. Dın dın. Atlayamıyorum. Work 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 zida esima sinda fry. U reko re. U reko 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 vazi. Çocuk adını çok kötü. Ben buradan zıp zıplayasım geldi. Okey, ben şu video kısa yapmam lazım. Şöyle bitireyim. Şu uzaylılar çok şey güzel. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.